Merhaba, CEO ile Yönetim Kurulu arasındaki bilgi akışı yalnızca bir iletişim süreci değil, şirketin geleceğini şekillendiren stratejik bir işbirliğidir. Bu süreç, yalnızca bilgi paylaşımıyla değil, bilgilerin doğru bir şekilde anlamlandırılması ve eyleme dönüştürülmesiyle anlam kazanır. Bir CEO'nun sunduğu bilgiler, yönetim kurulunun karar alma sürecinde bir temel oluşturur. Ancak bu bilgileri yalnızca dinlemek yeterli değildir. Yönetim kurulu olarak bu bilgilerin ardındaki riskleri ve fırsatları anlamak, sorgulamak ve gerektiğinde rehberlik sağlamak bizim temel görevlerimizden biridir. Bilgi akışı aynı zamanda stratejik bir diyalog fırsatı yaratır. CEO'nun sunduğu raporlar ve öneriler, yönetim kurulunun şirketin büyüme fırsatlarını daha iyi anlamasına olanak tanır. Bu diyalog sayesinde yönetim kurulu, şirketin vizyonunu destekleyen somut adımlar atabilir. Son olarak, aldığımız bilgileri şirketin uzun vadeli değerini artıracak şekilde eyleme dönüştürmek bu sürecin en kritik aşamasıdır. Yönetim kurulu üyeleri olarak görevimiz, alınan bilgiyi yalnızca değerlendirmek değil, bu bilgiyi şirket için stratejik bir avantaja dönüştürmektir.